Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin inşallah. Evet, bana sorarsanız ben de iyi olmaya çalışıyorum. Bu arada hala gripim geçmemiş. Gördüğünüz gibi hala aynen devam ediyor. Bu nasıl bir gripse artık hayatımda hiç böyle bir grip olmadım. İlk kez böyle ağır bir grip yaşıyorum arkadaşlar. Bir yandan da tripodumu ayarlıyorum. Evet. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün tabii mesajlarda istekler vardı. Terazi burcu istediler arkadaşlar benden. Terazi burcu bakacağız. Terazi burcu nasıl bakacağız? Zamansız bakacağız yani. Sadece terazi burçlarına, burcu terazi olan, yükselen burcu ve ay burcu terazi olan arkadaşlara özel, detaylı açılım yapacağım. Yani zamansız bir açılım bu. Sadece terazi burçlarını ilgilendiren bir açılımdan bahsedeceğim bugün. Evet, şimdi öncelikle bir bildirim yapayım ufak. Arkadaşlar bu 10 gün içerisinde bugünden itibaren bir kampanya başlatıyorum. Dinleyen herkes için, özellikle abone olan arkadaşlarım için geçerlidir. YouTube kanalıma abone olan arkadaşlara bu 10 gün içerisinde, yani ayın birine kadar olan süreç içerisinde %50 indirimli bakılacak özel bakımlara. Özel açılım isteyen arkadaşlara fiyat konusunda özel açılım için hani Instagram'dan ulaşabilirsiniz bana. Kesinlikle 10 gün içerisinde ulaşan arkadaşlara randevu alacağız, yazacağız ve %50 indirimli bakacağım. 10 günlük kampanyamızı başlattık. Instagram'dan da duyuru yapacağım. Haberiniz olsun. Evet, bu arada kanalımıza abone olmayı lütfen unutmazsak çok sevinirim. Videolarımı beğenmenizi rica edeceğim. Tabii ki beğenirseniz. Katkımız olursa ne güzel. İşte yorumlarınız da beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum gerçekten. Böyle hani bir aile gibi oluyor insan, biliyor musunuz? Bu çok önemli bir şeydir. Yani sevgiyle, aşkla, özveriyle bakım yapmak. Herkes işini böyle güzelce yapsa, böyle candan içten yaparsa ne güzel olur diye düşünüyorum. Evet, hiç vakit kaybetmeden şöyle bir alan açayım. Kahveyi de açacağım arkadaşlar. İkizler demişim. Terazi burcu için istekleriniz üzerine özel detaylı açılım yapacağız terazilere özel. Yani Kasım ayı için bütün 12 burcun 12'sini de yorumladık. Onun için özel açılıma geçtim. Bakalım terazi burçlarına bir özel açılım yapalım. Genel açılımı yapacağız. Bakalım neler var terazi burcunda.
Evet. 1, 2, 4. Bu arada dediğim gibi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. 5, 8, 9, 10, 11. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız daha çok fazla kişiye ulaşmış oluruz. Sonuçta biz de bir emek sarf ediyoruz. Lütfen emeğe saygı diye karşılığında sadece abone olmanızı, tabii ki zil butonuna da basarsanız gelen bütün videolardan haberdar olmuş olursunuz. Ve yorumlarınızı, beğenilerinizi bekleriz. Özel açılım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Duyurumu yine videonun ortasında veya bir 10 dakika sonra tekrar duyuracağım. Arkadaşlar şöyle yapayım, görün. Terazi burçlarını olağanüstü gelişmeler bekliyor. Çok mükemmel kartlar çıktı. Evet sevgili terazi burçları, geçelim yorumumuza. Bakalım neler varmış. Terazi burcu biliyorsunuz çok zarafetli burçlardır. Çok adil burçlardır teraziler. Bunu söyleyeyim size. Onun için teraziler sevilir. Benim de yükselenim terazidir. Kendimi övmüyorum arkadaşlar. Bu terazi burçları için konuşuyorum. Gerçekten de çok adil oluyorlar. Adalettir onların göbek adı terazilerin. Şimdi burada terazi burcunun ilk çıkan kartı terazi burçlarını gayet düzgün, sağlam ve çok güzel, mükemmel bir şekilde hayatlarını relax ve yumuşak olduğunu, yani rahat olduklarını gösteriyor dönem içerisinde. Terazi burçlarına olağanüstü teklifler gelebilirin sinyalini veriyor kartlar. Her türlü kariyer konusunda da, güç konusunda da, aşk konusunda terazi burçlarını şu ara sabit ve dik gösteriyor kartlar. Yani hiç taviz vermeyen bir şekilde böyle hani tribimi de atarım, aşkımı da yaparım, işimi de yaparım diye bu havada gösteriyor terazi burçlarını. Şimdi terazilerin daha fazla bir iş çabasından bahsediyor. Şu anda stabil bir iş çalışma dönemleri var ama bu işlerin yanı sıra farklı bir işle ilgilenmelerini gösteriyor. İş konusunda dağınık gösteriyor terazileri. Yani bir işin peşinden değil, birkaç işin peşinden koşturmak istediklerinin sinyalini veriyor. Yani o kadar güç toplamış olarak gösteriyor terazi burçlarını. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten olağanüstü kartlar çıkardı. Sevgili teraziler, aşktan yana da işten yana da şanslı bir dönemin başlayacağından bahsediyor ve bu dönemini zaten şanslı olarak gösteriyor. Ufak tefek sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ama hayatınızda genel olarak hiçbir sıkıntıyı görmüyorum. Sadece terazi burcunun biraz egosu var. Egosunu görüyorum. Yani bu ego bayağı bir özgüveni yükselmiş olarak gösteriyor terazi burcunu. Ben yaparım, ben her şeyin üstesinden gelirim havasında mükemmel güç toplamış olarak gösteriyor terazi burçlarını. Şimdi bu tarafa geçtiğimiz zaman terazi burçlarına çok mükemmel fırsatların geleceğinden bahsediyor. Maddi anlamda yani yatırım yapmak isteyen terazilere olağanüstü bereket ve rızığın geleceğini gösteriyor. İş arayan, iş peşinde koşan terazilere gerçekten bir değişim ve dönüşümden bahsediyor. Çok bereketli ve verimli bir dönemdesiniz diyor sevgili teraziler. Ama şimdi bu aşağı tarafta aşk yönünde ise kılıç gösteriyor. Kılıçlar ağırlıklı kupa ve kılıç gösteriyor. Kılıç nedir arkadaşlar? Hava grubunu temsil eder kılıçlar. Kılıç işte hava grubundan teraziler kendi türlerinden terazi, kova ve ikizleri gösteriyor. Yükseleni de bu burçlardan olabilir. Bununla alakalı aşktan yana sıkıntı yaşamış olan terazilere çok kısa dönem içerisinde barış gözüküyor. Yani terazi burcunun daha da bu konuda sıkıntı yaşayan, dediğim gibi burç ağırlıklı hava grubunu gösteriyor. Bu sıkıntı yaşayan burçlarla alakalı kesinlikle bir barış gösteriyor. Bunun sonuç olarak bu ilişkide olan ayrılık veya sıkıntı terazi burcunu daha da güçlendirmiş olarak gösteriyor. Hani her şeyin farkına varmış olarak gösteriyor. Bu tarafta ise terazi burcunun kafasında tuttuğu yani ateş arkadaşlardan, karşısındaki sevgilisinin partneri ateş olan terazilerden bahsediyorum. Yükseleni de ağırlıklı ateş olan arkadaşlardan bahsediyorum. Koç, aslan, yay burcu veya yükseleni de bu burçlardan olabilir. Terazi burçlarına sıkıntı veren bu koç, aslan ve yayla arasındaki ciddi bir sıkıntıyı gösteriyor. Buna bir kart çıkarmak istiyorum çünkü çok kritik yerde kart bitti olarak evet görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu ikilemde kaldığını gösteriyor terazinin. Sanki bir seçim arasında kalmış olarak gösteriyor bir kısım teraziler. Yine söylüyorum arkadaşlar, bu bir genel açılımdır. Lütfen üzerinize uyanları, size uyanları alın, kabul edin. Uymayanları geri evrene iade edin. Bu bir özel açılım değil. Evet, şimdi ateş grubuyla sıkıntı yaşayan terazilerin ise ikilemde kaldığını gösteriyor. Bu ne anlamda ikilemde kalmış? Ateş ve hava grubu arasında ikilemde kalmış terazi burçları var. Yani iki kişinin arasında seçim yapması gerekiyor olarak gösteriyor. Ve uzun süredir bununla ilgili düşüncelerinin olduğunu gösteriyor terazinin. Evet, terazi burcunun hayatındaki bu ilişkisi olan teraziler, yani Ateş burcunu bitirip hava burcuyla yeni bir ilişki başlayacağını gösteriyor. Sinyalini veriyor kartlar. Bunu yukarıdaki kartlarda söylüyor. Aşağıda da aynı şekilde mesaj veriyor kartlar. Şimdi bu genel bir açılımdı. Ben şimdi sadece birkaç kart çıkaracağım ve terazi aşk bakacağım arkadaşlar. Tamam mı? Öyle yapalım. İki tarotun ikisiyle de bakacağım. Şimdi kahveyi de açacağım. İnşallah zamanım kalır. Bu 20 dakikanın içine sığdıracağım. Hiç merak etmeyin. Biraz daha karıştırayım. Bakalım terazi aşk diyeceğiz. Aşkta terazi burçlarını neler bekliyor? Hiç fark etmez. Evli terazileri, sevgili olan terazileri ve yalnız olan terazileri yorumlayacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi şöyle öbürü kartımı da çıkartayım. Bakalım terazi burçlarını aşk yönünde neler bekliyor? Niyetimizi edelim. Kartlarımız ona göre yönlendirelim. Evli olan kart kendine attı. Çok güzel kart çıktı. Bunlar da attı. Bunları da alacağım. 2, 4, 5, 6, 7. Evet, evli olan, sevgili olan veya yalnız olan teraziler için açılımımızı yapalım. Bakalım neler bekliyor. Oo, çok güzel. İnşallah hepsi güzel çıkar sevgili terazi burçları. Ben de size güzelce anlatırım. Harika. Wow, güzel güzel. Arkadaşlar çok güzel kartlar çıktı. Gerçekten harika. Şimdi yorumumuza geçelim. Terazi burcunu aşkta yana baya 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 rahat gösteriyor. Ama zaman zaman terazi burcu kendisi yaptığı takıntılardan dolayı böyle kendi kendine kuruntu yapıyor, kıskançlık yapıyor, takıntı yapıyor ve ilişkini biraz sallantılı duruma getiriyor olarak gösteriyor. Terazi burçlarını arkadaşlar sunum sunum üzerine geliyor. Yani o kadar güzel fırsatlar var ki yalnız olan teraziler gerçekten ağırlıklı toprak ve su grubunu gösteriyor. Boğa, Başak, Oğlak, Yengeç, Balık, Akrep olarak gösteriyor. Yalnız olan terazilerin hayatına girecek olan kişilerin gösteriyor ve fırsatlarını ve şanslarının, bahtlarının açık olduğunu gösteriyor. Sevgili teraziler, lütfen bu dönemi iyice değerlendirmenizi istiyorum. Aşktan dolayı yalnız olan teraziler özellikle söylüyorum. Şimdi burada gelelim evli olan terazilere. Evli olan terazileri arkadaşlar biraz sıkıntılı gösteriyor. Neden yana? Sanki evli olan teraziler aşk var, sevgi var, tamam mı? Ama evli olan terazilere biraz sanki baskıda olduklarını gösteriyor. İlişkinin sonunu Sonunu göremiyorlar. Yani evli olan terazilerin ailesinde sıkıntı gösteriyor. Neden sıkıntı gösteriyor? Çünkü terazi burçlarını her zaman biliyorsunuz, teraziler çok fazla kavgacı olan burçlar değil. Biraz relax ve sakin burçlardır. Özellikle bundan yana maddi sıkıntılar evin içerisinde sorun yarattığını gösteriyor. Sevgili terazi burçlarının karşı partnerleri su grubuyla ve hava, su ve hava grubuyla evli olan terazilerden bahsediyorum. Tekrar ediyorum. Su ve hava grubu. Yengeç, balık, akrep. Hava grubu ise ikizler, terazi, kova. Yükselen burçları da bu burçlardan biri olabilir. Gerginlik ve sıkıntı yaşadığını gösteriyor bu burçlarla evli olan kişilere. Ama kesinlikle bu kova dönemine kadar, yani ikinci aya kadar, ikinci ayın 22'sinden başlıyor kova, Ocak 22'sinden sonra yani kova döneminde bu aranızdaki olan bu sıkıntının kesinlikle biteceğinden bahsediyor ve barış gösteriyor. Yani boşanmadır, ayrılıktır, böyle şeylerden kesinlikle bahsetmiyor kartlar. Barış gösteriyor. Evli olan teraziler ailesinde sıkıntı olan arkadaşlardan bahsediyorum. Şimdi gelelim sevgili olan terazilere. Sevgili olan terazilerde de yine sallantılı bir dönemden bahsediyor. Özellikle hava grubu yani ikizler, terazi, kova gösteriyor. Hava grubu ve bu taraftan ise toprak grupları ile karışık sıkıntı yaşıyor olarak gösteriyor terazi burçlarını, sevgili olan terazilerde. Özellikle kadın terazileri karşı tarafla ilgili memnuniyetsizlik, yani bir sevgisizlik, bir soğukluk hissettiriyorlar karşı burçlar terazi kadınlarına. Onun için aralarındaki problemin, yani ciddi bir problem, yine diyorum ciddi bir problem göstermiyor. Özellikle ateş grupları ile sevgili olan terazilere çok güzel fırsatların geleceğini gösteriyor. Ama yine tekrar ediyorum, su ve hava ve toprak grubu ile sevgili olan terazilerde ise biraz inat gösteriyor. İnatlaşma var arkadaşlar. Ama bu inadın sonu ayrılığa gider mi? Kesinlikle gitmiyor. Her haliyle terazi burçlarını aşktan yana şanslı gösteriyor. Söylemiş olayım arkadaşlar. Yani terazi adil bir burçtur ama lütfen takıntı yapmayalım. Şöyle bir kahveyi de göstereyim size. Biraz daha zamanımız var. Görüyorsunuz terazi burçlarını genel anlamda yoğun düşünceler içerisinde ve kaygı içerisinde gösteriyor kartlar bana. Yani psikolojik olarak fiziksel yorgunluktan bahsetmiyor. Zihinsel ve psikoloji olarak çok yoğun gösteriyor ve huzursuzlukları var, kaygıları var olarak gösteriyor. Terazi burcu yol ve yer değişiminden bahsediyor. Yani gezi olabilir, iş değişimi olabilir, ev değişimi olabilir. Çok yani bu dönem içerisinde sık sık değişimden bahsediyor. Kararsızlık yaşayan teraziler var burada. Bu değişimle alakalı kararsızlık yaşayan. Sanki diyor ki ben bu evimi değişirsem, mesela örnek veriyorum, bu iş yerimi değişirsem, bu elbiseyi değişirsem bana uğurlu gelir diye düşünüyor. Hep değişim içerisinde gösteriyor. Kısa kısa yolları var. Uzun yol göstermiyor ama değişimler yaşayacağını gösteriyor. Terazi burcu biraz üstünüzdeki nazar ve ağırlıktan bahsediyor. Lütfen kendinize biraz bir şeyler yapın. Bir okuyun, sureler okuyun, temizlenme ayetleri var. İnşirah suresi okuyun, sizi rahatlatır. Burada negatif enerji ve nazardan kesinlikle bir gözden bahsediyor. Nazar çok kötü bir şeydir biliyorsunuz. Ve terazi burçlarına zaman zaman böyle yalnızlığa çekildikleri zaman kendilerini yalnız olduklarını, yani kimsesiz olduklarını düşünüyorlar. Ama kesinlikle böyle değil. Sevgili terazi burçları, bu dönem size bir teklif gelebilir. Teklif neden geliyor? En uğurlu teklifiniz evlilik veya aşktan yana teklifiniz işte arkadaşlık, nişan olabilir, düğün olabilir, nikah olabilir. Yani bu teklifi özellikle su grubu ile gösteriyor size. Yengeç, balık, akrep, yükseleni de bunlardan olabilir. Beklemediğiniz bir anda, hani hiç aklınıza gelmez ki bu karşı tarafın size teklif edeceğini, ani bir tekliften bahsediyor. Çok güzel başarılar olduğunu gösteriyor kartlar. Burada güzel bir bayrak çıkarmış olarak gösteriyor. Bayrak devlet kapısıdır. Bir tapu olabilir, imza olabilir, ne bileyim diploma olabilir. Bunların göstergesidir canlarım. Şimdi burada ise yolun başında terazi burcuna yardım yani yardımcısı sadece kendi olduğunu gösteriyor. Yalnız olarak teklenmiş, hani derler ya, teklenmiş olarak gösteriyor. Bunu gösteriyor. Ama emin olun ki teraziler çok güçlüsünüz. Bu kaygı, boş kaygı yapıyorsunuz. Bu sizi çok geri atar yani.
Lütfen bu kaygıya gerek yok ki bizi yaratan bir Allah vardır biliyorsunuz. Kurban olduğum Rabbim hiçbir zaman yarattığı kulunu darda koymaz. Kimse yalnız değil. Tek başına olabilirsiniz ama kimse yalnız değildir. Lütfen bunu düşünerek kendinize bir toparlama aşaması gösteriyor burada ama kısa bir süreyi gösteriyor. Hemen toparlayacağınızdan bahsediyor. Çok güzel çıktı. Açılım çok güzel oldu. Sadece kaygıdan bahsediyor burada. Ciddi şekilde kaygı yaptığınızı gösteriyor. Sizi üzen de bu kaygıdır. Her şeyi oluruna bırakın lütfen. Burada bir hilal gösteriyor. Hilal nedir? Sıkıntılarınızın gideceğinden bahsediyor. Tertemiz bir ay göstermiş. Yani çoğunlukla sıkıntılarınızı atacağınızdan bahsediyor. Güzel haberlerin geleceğini gösteriyor. Çok yol gösteriyor. Terazi burçlarına bir değişimden bahsediyor. Evet arkadaşlar, bir kariyerle alakalı da birkaç kart çıkartayım. Videom çok uzun sürmesini istemiyorum. Çünkü yüklemesi zor oluyor. Kariyerle alakalı dediğim gibi hem çok güzel kartlar görüyor musunuz arkadaşlar? Kariyerle alakalı yaşadığınız sıkıntıyı atacağınızı gösteriyor. Kesinlikle bir değişimden bahsediyor. Yani sizin bu iş yerinde yoğunluk gösteriyor. Neden? Yani sanki üzerinize düşen yükün, üzerinize düşen işin daha fazlasını size yüklüyorlar olarak gösteriyor. Ama bu sizi güçlü kılar sevgili teraziler. Değişim gösteriyor. Kesinlikle çok yorucu bir dönemden bahsediyor. Yorgunsunuz. Sadece bunu gösteriyor. Yorgunluk dışında hiçbir sıkıntı göstermiyor iş konusunda. İş arayan arkadaşlara çok güzel, mükemmel fırsatların geleceğinden bahsediyor. Değişim kartı çıkartıyor. Bu şehir değişimi veya ülke değişimi olabilir ama işle alakalandırıyor. Kesinlikle çok güzel kartlar çıktı. Sadece dediğim gibi kesinlikle bir yoldan bahsediyor, değişimden bahsediyor. Şehir veya ülke değişimi, iş değişimi, ev değişimi, bunlardan bahsediyor. Ama uzun süredir düşündüğünüz bir değişimi gösteriyor. Çok güzel fırsatlarınız var. Lütfen bunu kullanın. Bu yani zamana bırakmayalım arkadaşlar. Ertelemeyelim lütfen. Kaygı yapmanıza gerek yok. Yani sanki üşeniyor gibi bir haliniz var. Korkularınız var. Lütfen bu korkuyu ve endişeyi bir yana bırakın. Çok önemli fırsatlar geliyor. Lütfen bu fırsatları kullanın ve bu değişimi kullanmanızı istiyorum bu dönemi. Güzel fırsatlar ve maddi olarak güçleneceğinizden bahsediyor. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Dediğim gibi 10 gün içerisinde bugünden itibaren başlıyor. 22 Kasım. 10 gün içerisinde %50 özel fal açılımlarda %50 indirim yapacağımı duyurdum ve tekrar duyuruyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, güzel kalın.